Evet, Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da Tesla arabasının şovunu izliyoruz. Biraz sonra sürprizler olacak. Evet, kuş gibi kanatlar açılıyor. Uçuşa geçmek üzere. Evet, Tesla'nın kapıları kuş kanadı gibi açılıp kapanıyor. Şovunu da yapıyor bizlere ve etraftakilere. Şimdi ön kapılar açılıyor. Kuş gibi kanatlarını açıp kapatıyor. Aynı zamanda aynalar da oynuyor.
Aynalar da oynuyor.
Ve şov bitiyor.